Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Belma Öğretmen. yedinci sınıf dördüncü ünite konularından karışımlar e, konusuyla ünitemize devam ediyoruz. Saf maddelerden sonra diğer madde türlerinden karışımların özelliklerini bu konu anlatımında inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu sefer karışımlar saf olmayan maddeler olduğunu biz en başta söylemiştik. Ee, diğer özelliklerine geçiyoruz. Birden fazla element veya bileşik özelliklerini kaybetmeden bir araya gelerek oluşturduğu topluluğa denir. Bakın karışımların en önemli özelliği karışımları meydana getiren maddeler özelliklerini kaybetmezler arkadaşlar. Karışımların sembolleri veya formülleri yoktur. Karışımı oluşturan maddeler arasında belirli bir oran yoktur arkadaşlar. Bakın mercimek çorbası. Mercimek çorbasında tuz, yağ, mercimek, su, domates, havuç ve salça bulunuyor mercimek çorbasında. Ama biz mercimek çorbasından bir kaşık aldığımızda bunların hepsinin tadını ayırt edebiliriz. Bu ne demek? Bunlar özelliklerini bu karışımın içerisinde koruyorlar. Örneğin limonata örneği. Ne vardır? Limon suyu vardır. Şeker vardır. Ondan sonra su vardır. Başka ne koyarız limonataya arkadaşlar? Bir düşünün, nane koyabiliriz örneğin. Ve limonatayı içtiğimiz zaman bu tatların hepsini alabiliriz. Karışımlar ikiye ayrılır. Homojen karışımlar ve heterojen karışımlar. Her yerinde aynı özelliği gösteren karışımdır homojen karışım. Arkadaşlar bir karışıma karşıdan baktığınızda onu tek bir maddeymiş gibi görüyorsanız bu homojen karışımdır. Homojen karışımın bir diğer adı da çözeltidir. Heterojen karışım her yerinde aynı özelliği göstermez. Mesela biraz önce çorbadan bahsettik. Çorbadan iki kaşık aldığınızda her iki kaşık da birbirinin aynısı değildir. Ya da çorbada karşıdan baktığınızda belki içindeki domatesleri ya da üzerine attığınız karabiberi ayırt edebilirsiniz, öyle değil mi? Tek bir madde gibi görünmez. Şimdi bunlara örneklerle devam edelim. Karışım, homojen ve heterojen karışım e, örnekleri. Parfüm homojen karışımdır. Deniz suyu homojen, süt heterojen karışımdır. Karşıdan tek bir madde gibi görünebilir ama sütü biraz ısıtmaya başladığınız, biraz ısıttığınızda arkadaşlar kaynamaya doğru sütün üzerinde yağ tanecikleri toplanır. Bu da sütün e, homojen bir karışım olmadığını bize gösterir. Çorba heterojendir. Şekerli su çözeltidir. Çelik arkadaşlar homojendir. Çelikle ilgili küçük bir şey yazacağım. Katı katı Homojen, katı ve katının bir araya gelmesiyle oluşan homojen bir karışımdır. Toprak heterojendir. Su, zeytinyağı heterojen, havada homojen karışımdır. Havanın içerisinde aslında bir sürü gaz vardır ama havaya karşıdan baktığımızda şu anda havanın içinde bulunuyoruz zaten. İşte şurada oksijen fazla, aa burada hidrojen daha fazlaymış şeklinde ayırt etmemiz mümkün değildir. Çünkü hava homojen bir karışımdır. Evet, şimdi e, homojen karışım yani çözeltiden devam ediyoruz arkadaşlar. Çözelti nedir? Çözeltinin diğer adının homojen karışım olduğunu biliyoruz. Çözelti homojen karışımlara verilen isimdir. Bir çözeltide su bulunuyorsa çözücü daima sudur. Şimdi çözeltide yani homojen karışımda arkadaşlar bir çözücü vardır, bir de çözünen vardır. Yani homojen karışımı oluşturan, çözeltiyi oluşturan maddelerin iç, e, karışımın yapısını çözücü ve çözünen oluşturur. Bu çözücü ve çözüneni nasıl ayırt ederiz? Notta ona değiniyoruz. Bir çözeltide su bulunuyorsa çözücü daima sudur. Sıvı katı çözeltilerde çözücü sıvıdır. Diyelim ki sıvı katı çözelti var ve sıvı olan su değil. O zaman çözücü sıvıdır arkadaşlar. Diğer durumlarda miktarı fazla olan çözücüdür. Örneğin kolonya. Kolonyada çözücü olan sudur, çözünen alkol. Şekerli suda çözücü sudur, çözünen şeker. Gazozda çözücü sudur, çözünen çeşitli gazlar diyebiliriz. Ve aynı zamanda şeker de vardır. Hava arkadaşlar, havada çözünen ve çözücü için bir şey söylemek çok doğru değil. Her ikisi de gaz ama. Çözücü de gaz, çözünen de gaz. Bronz nedir? Bronz alaşımdır. Alaşım metal metal karışımlara verilen isimdir alaşım. Hemen not edelim. Metal metal karışım. Ama nasıl karışım? Tabii ki homojen karışım. Onun için aynı zamanda bir çözeltidir alaşım. E, alaşıma bir örnek verelim. Bronz. Bronz nedir arkadaşlar? Neden oluşur biliyor musunuz? Bakır ve kalaydan oluşur. Bronzda bakır miktarı daha fazla olduğu için çözücü bakırdır.
Çözünen de kalaydır diyebiliriz. Evet, peki çözelti hazırlarken bir çözünme olayı gerçekleşir değil mi arkadaşlar? Peki çözünme nedir? Çözünme, çözünenin çözücü içerisinde eşit olarak dağılmasıdır. Örneğin şekerle suyu çözüyorsunuz. Burada çözücü su, çözünen şekerdir. Şekeri suya attığınız zaman şekerin tanecikleri suyun taneciklerinin arasına girer ve sonunda çözünme bittiğinde artık bir çözelti, yani homojen karışım meydana gelmiştir. Peki işte bu şekerin suda çözünmesi, tuzun suda çözünmesi gibi çözünme hızına etkileyen faktörler nelerdir? Sıcaklıktır. Sıcaklık arttıkça çözünme hızı artar. Çözünen maddenin temas yüzeyidir. Temas yüzeyi arttıkça çözünme hızı artar. Burada hemen açıklamak istiyorum temas yüzeyi ne demektir? Bir küp şekeri, bir de toz şekeri düşünün. Küp şekeri suyun içine attığınızda o tümüyle o küp şeker kütlesine yüzey alanını düşünün. Yani şekerin nerelerine ilk başta su dokunuyor. Ya da bu küp şekeri toz şeker haline getirip de suya attığınızı düşünün. Toz şeker haline getirdiğinizde suyun şekerin yüzeyine dokunma alanı çok daha fazladır. Bunun için e, toz şekerin e, temas yüzeyi küp şekerin temas yüzeyinden fazladır arkadaşlar. Temas yüzeyi arttıkça da çözünme hızı artar. Karıştırma arttıkça çözünme hızı artar. Evet arkadaşlar, çözünme hızını etki eden faktörleri açıkladıktan sonra örnek soruya başlıyorum. Görselde bir iki üç numaralı düzeneklerde belirtilen şekerler tamamen çözülecektir. Buna göre düzenekleri çözünme hızı en yüksek olandan en düşük olana doğru sıralayınız. Arkadaşlar düzenekleri incelediğimizde bakın şurada ikinci ve dördüncü düzenekte sıcaklığın yüksek, kullanılan şekerlerinde toz şeker olduğunu görüyoruz. Yani sıcaklık yüksek, temas yüzeyi de daha fazla. Fakat ne olmuş? Dördüncü düzenekte karıştırma olduğu için dördüncü düzenekteki çözünme hızı ikinci düzenekten daha yüksektir. Daha sonra bir ve üçü karşılaştırdığımızda her ikisinde aynı miktarda küp şeker var. Her ikisinde de karıştırma yok. Fakat üçüncü düzenekte sıcaklık birinci düzeneğe daha, göre daha yüksek olduğu için üçte çözünme hızı daha fazladır. Çözünme hızı bu durumda en düşük olan bir numaralı düzenektir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz önce çözeltilerle ilgili bir örnek çözdük ve hemen arkasından e, deney ve değişkenleri konusunu açıklayacağım. Şimdi biz e, laboratuvarlarda deney yaparken burada deney düzeneklerimizi değişkenlere uygun olarak hazırlamaya çalışırız.
Nedir? Deney değişkenleri bağımsız değişken, bağımlı değişken ve sabit tutulan değişken olmak üzere üç çeşittir. Bağımsız değişken deneyi yapan kişinin belirleyip değiştirdiği değişkendir. Yani bağımsız değişkeni deneyi yaparken biz belirleriz. Bağımlı değişken de bağımsız değişkenden etkilenen, bağımsız değişkene göre sonuç veren değişkendir. Sabit tutulan değişken de miktarı değişmeyen değişkenlerdir. Aşağıdaki deneyde bir ve iki numaralı düzeneklerdeki şekerlerin çözünme hızları ölçülüyor. Peki bu deneyde bağımsız değişkenimiz nedir? Bakın, bu deneyde bizim değiştirdiğimiz değişken sıcaklık. O zaman bağımsız değişken sıcaklıktır. Peki sıcaklıktan etkilene, etkilenerek ona göre sonuç veren değişken nedir? Çözünme hızı. Peki her iki düzenekte de miktarı değişmeyen değişkenler nelerdir? Çözünen madde, çözücü madde ve karıştırma işlemi de kontrol edilen değişkenler olarak belirlenir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.